<clears throat> Hasan Dede delilimiz olsun inşallah bizim. Dışarıda çok kısa bahsettim. Bir iki cümle söyleyip bir gülbenk vereceğiz Hak nasip ederse. Dedik ya, bizim yolumuz öncelikle hüsnü rızaya olur. Bu yolda sizden ricam e, aklınızı kullanarak hareket edin. Cenab-ı Allah insanı en üstün varlık yaratmıştır. Akıl vermiştir, düşünmeyi vermiştir, idrak etmeyi vermiştir. Kainatta en üstün varlık insanoğludur. Niye bunu söylüyorum? Ön yargılı olmayın. Hep beraber bakın güzel yerlere geliyoruz. İnsanları tanımadan, başkalarının anlatmalıyla, anlatmalıyla kişileri tanımayın. Eğer Burhan'ı tanımak istiyorsanız gelip Burhan'dan sorun Burhan'ı. Başkasının dedikleriyle hareket etmeyin. Bunları sizin için söylüyorum. Dediğim gibi biz buraya geldik, erenlere, evliyalara, pirlere yüz sürdük. Hiç dua etmesek dahi cefa çektik. Gelip buraya niyaz edip gitmeniz yeterli. Duanızı evde de yapabilirsiniz gerekirse. Yolda da, otobüste de yapabilirsiniz. Önemli olan gelip o cefayı çekip onlara yüz sürmektir. Ama dediğim gibi o boşalan kabınızı da güzel şeylere doldurmak daha güzeldir özüne baktığınız zaman. Dedim ya, boşaldığımız zaman, o kabımızı boşalttığımız zaman gönlümüz pürüpak olur. Pürüpak olduğu zaman da yanlış anlamayın, etrafımızdaki kötülükleri daha çok görürüz. Pirler daha ayan ederler yanlış insanları. Yolda ben hep diyorum, yolumuz sevgi üzerine kurulmuştur. Ne olursa olsun bütün pirler, erenler, evliyalar, peygamberler, bütün kitaplar sevgi üzerine, güzellik üzerine gelmiştir özüne baktığınız zaman. Sevgi üzerine geldiği için de biz de bu sevgiyle hareket edeceğiz. Yolumuzdaki en büyük tek bir kötülük vardır bana göre yapacağımız. Bu da nedir? Yanlış insanlardan uzaklaşmaktır. Bundan hiçbir zaman çekinmeyin. Ehl-i Beyt de bunu bize söyler. Tevella teberra da bunu söyler. Der ki Ehl-i Beytimi sevin, Ehl-i Beytimi sevenleri sevin. Ehl-i Beytimi sevmeyip Ehl-i Beytim hakkında kötü düşünenlerden de uzak durun. Gönülden sevmeyin der. Onun için bundan hiç çekinmeyin. Dediğim gibi elinizden geldiği kadar çaba gösterin. Bakın hep beraber kalkıyorsunuz, gece demeden, gündüz demeden yolculuk ediyorsunuz, hep beraber geliyorsunuz. En azından o kabınızı doldurun. Bu yolu aşmaya çalışın. Dediğim gibi bir pir, bir rehberle beraber yürürseniz yolda daha çabuk yürürsünüz. Dediğim gibi pirsiz bizim yolumuzda yürünmez. Hak nasip ederse dediğim gibi Hasan Dede delilimiz olsun. Çok kısa bir tövbe ile de beraber gülbemizi tamamlayalım. Destur pir bismişah Allah Allah. Geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, yüz sürmüş olun pirlerden hayır himmet göresiniz. Darına durduk ya Allah.
Divanına durduk. Ya Muhammed, Ya Muhammed, Ya Muhammed. Keremine sığındık. Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali. İnayet eyleyin on iki mallar. Allah. Yol gösterin on dört masum paklar. Allah. Yardım eyleyin on yedi kemerbestler. Allah. Ceminizi alın ya kırklar. Allah. Bağışlaması senin yüz hürmeti olsun ya Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Ey yüce Allah'ım, darlarımızı, divanlarımızı, dualarımızı, hizmetlerimizi yüz sürmüş olduğun erenlerin yüz hürmetine dergâh hazretinde kabul eyle. Destur pir, Bismillah, Allah Allah. Ey yüce Allah'ım, doğduğumuz günden bu ana kadar benlikten, yaramazlıktan, kibri hasetten, gönlümüzle, gözümüzle, dilimizle, kalbimizle, cem azalarımızla bilerek veya bilmeyerek yapmış olduğumuz hataları, eksikleri, noksanları, kusurları bir daha yapmamak kaydıyla tövbe günahlarımıza estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ey yüce Allah'ım, hatalarımızı, eksiklerimizi, noksanlarımızı, kusurlarımızı Muhammed Ali dergahında sırrı Kerbela hakkı için bağışla. Bir daha hataları, eksikleri, noksanları, kusurları yapmayı bizlere nasip eyleme. Bismillah, Allah Allah. Ey yüce Allah'ım, geldiğimiz yolun, durduğumuz darın, yüz sürmüş olduğumuz erenlerin, evliyaların, Hasan Dede'nin yüzü suyu hürmetine, kim bu dergaha ne niyetle geldiyse Yüce Allah dilde dileklerinizi, gönüldeki muratlarınızı dergah hazretinde kabul eylesin. Yüce Allah hanelerinize, gönüllerinize, ceplerinize Bozat Hızır'ın bereketini ihsan eylesin. Varsa dertlere derman, hastalıklara şifa, borçlara eda nasip eylesin. Yüce Allah evlat isteyenlere Ehl-i Beyt'in yolunda yürüyecek, dünyaya sağ salim zuhur edecek, rızkıyla gelecek hayırlı evlat nasip eylesin. İş isteyenlere helal kazanç sağlayacak hayırlı işler nasip eylesin. Eş isteyenlere eline, diline, beline sahip olacak hayırlı bir eş nasip eylesin. Şifa isteyenlere şifa, huzur isteyenlere huzur nasip eylesin. Ey Yüce Allah'ım, yarattığın kainatta ne kadar şifaya ihtiyacı olan canlı varsa cümlesine şifa ihsan eyle. Derdimin dermanı, hastalığımın şifası yok diyen, hastanelerde inim inim inleyen, hastaneye gidecek parası, bakacak kimsesi olmayan cümle hastalara şifa ihsan eyle. Yaşlarımıza hayırlı yaşantılar nasip eyle. Hak'tan aldıkları nefesi vakti saati geldiğinde el ayağa düşmeden, kimseye muhtaç olmadan Hak'ka teslim etmelerini nasip eyle.
Okuyan çocuklarımıza zihin açıklığı nasip eyle. Onların ilimlerini gür, kalemlerini keskin eyle. Derslerinde, sınavlarında, hayatlarında başarılı olmasını nasip eyle. Hayırlı bir şekilde okuyup, hayırlı bir meslek sahibi olup, önce güzel ailelerine, güzel ehli beyt yoluna, ülkemize hayırlı bir evlat olmayı nasip eyle. Ey yüce Allah'ım, sen bizlere her daim bu yola, bu dara, bu didara, bu pirlere yüzü ak, gönlü pak, Ehl-i Beyt'in sevgisiyle çıkıp hizmet etmeyi nasip eyle. Yüzümüze nur, göğsümüze iman, vücudumuza da sıhhat ihsan eyle. Yüzümüzü ak, gönlümüzü pak, günümüzü geleceğimizi aydın eyle. Ali'den bakıp haktan da nazar eyle. Hak yüzümüzü nursuza, yolumuzu yolsuza, uğursuza, pirsize uğratmasın. Ülkemizin Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın büyük önderi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün silah arkadaşlarının ruhlarına şad eyle. Devirlerini daim eyle, kabirlerini nurlu eyle, menzillerini mübarek eyle. Onları Ehl-i Beyt'e, on iki imamlara komşu eyle. Atatürk'ün çıkarmış olduğu ilkeleri de ülkemizde daim kılar Yüce Allah'ım. Allah'ım sen ziyaretlerimizi, niyazlarımızı, dilde dileklerimizi, gönüldeki muratlarımızı dergahında kabul eyle. Kuluz, beşeriz. Yanlış cümleler, yanlış kelimeler kullanmış olabiliriz. Hepsinin de sahibi sensin. Dilde yaptığımız dileklerde, burada bulunan cümle canların, gönlündeki gizli dilekler sana ayandır. Bu canların dileklerinin en hayırlısının, en hayırlısının, en hayırlısının karşılarına çıkmasını nasip eyle. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, cümle gayip erenlerinin, Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin, Hasan Dede'nin hüsnü himmetleri sizlerin, sevdiklerinizin, sevenlerinizin üzerinde hazır ve nazır olar. Bizle beraber olamayıp buraya gelemeyen, gönülleriyle, lokmalarıyla, dualarıyla bizle olan cümle canların da dilde dileklerini, gönüldeki muratlarını dergahında kabul eyle. Hayırlı bir şekilde geldik, yüz sürdük. Hayırlı bir şekilde yola çıkıp Mustafa Kemal Atatürk'e gerekli yerlere uğrayıp hayırlı bir şekilde sevdiklerimize, hanelerimize kavuşmayı nasip eyle. Dil bizden olsun, nefes Hasan Dede'den, bereket Bozatlı Hızır'dan, kabulü de Yüce Allah'tan ola. Gerçeğe hü, mühim leyali ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Hü. Bak kabul etsin ziyaretlerinizi.
Evet canlar, cümleten günaydın. Ee, güzel bir güne, güzel şekilde başlayalım. Hasan Dede'nin huzurundayız. Dün Hünkâr'da ziyaret eyledik mekanları, kutsal yerleri. Hünkâr ziyaretlerimizi kabul eylesin.
Allah Allah.
İnşallah defterinin bir sayfasına bu iyi niyetlerimizi, bu hizmetlerimizi kaydeder. Günün birinde karşımıza çıkartır. Bizi karşı karşıya getirir umuduyla. Şimdi Hasan Dede biliyorsunuz dün de anlattık. Ee, Anadolu'ya gelen Rum erenlerinden bu bölge özellikle Ankara, Kırıkkale, Keskin, e, Hacı Bektaş Rum erenleriyle doluydu.
Hünkâr Anadolu'ya geldikten sonra e, Anadolu'nun Türkleşmesi, İslamiyet'in yayılması, kendi diliyle, kendi inancıyla, kendi örf ve adetleriyle yayılması için kimine tahta kılıç verdi, kimine normal e, kuşak kuşandırdı, kimine e, teslim taşı taktı, efendim kimine e, değişik kıyafetler giydirerek Anadolu'nun ücra köşelerine Hacı Bektaş'tan başlayarak bu insanları dağıtmaya başladı. Ve sadece e, seksen bin Rum ereninden bahsetmiştik dün de. Bu seksen bin Rum ereni içerisinde on iki kişiye bakanlık verdi. Yani günümüz diliyle anlatıyorum. Hani mecliste beş yüz beş yüz elli milletvekili var fakat bakan yirmi tanedir ya. O da seksen bin Rum ereni içerisinde on iki kişiye makam post yani. Post dediğimiz postları verdi. Ee, Hasan Dede'ye de e, bu bölgeyi vererek bundan önce e, yirmi kilometre ileride Keskin'de Haydar Sultan. Onu oraya gönderdi. Yani her bölgeye birisini gönderdi. Bulunduğunuz bölgede sevgiyle, muhabbetle, aşkla bu insani e, Tanrı'ya yaklaşma, hümanizmi e, anlatarak insanları İslamiyet'e kendi anladığı diliyle getirmeye çalıştı. Hasan Dede de bölgeye geldi, dergahını kurdu. Ünü günden güne yayılmaya başlayınca Eşrefoğlu denilen, yani bu bölgenin e, beyi diyelim daha doğrusu, bir kış günü işte Hasan Dede'nin ismi duyduktan sonra merak eder. Askerleriyle buraya gelir bir e, sefere giderken e, alay eder gibi böyle dalga geçer gibi hikmetini himmetini göster de der, bu kış günü bir kavun yiyelim. Bu bölgenin kavunu meşhurdur. Bir adı da e, Kavuncu Hasan Baba olarak geçer. Şurada sol tarafta kitabede bir şiir vardır. Biz bunu e, biliyorsunuz e, semah olarak da e, figürsel anlamda e, Ya Hızır Eşrefoğlu al haberi, bahçe biziz, gül bizdedir. Kışın ortasında e, hem kavun getirir hem de burada e, gül demeti sunar. Şaşırır ya bu kışın ortasında bu kavun anladık da bu gül nasıl oluyor? O bir işte dediğim gibi gönül erlerinin hikmetiydi. Ve e, orada yazan dörtlüyü söyler. Eşrefoğlu al haberi, yani biz boş değiliz. Bahçe biziz, gül bizdedir. Biz de Mevla'nın kuluyuz diyor. yetmiş iki dil bizdedir. Sonunda da ne diyor? Kuldur Hasan dedem kuldur. Manayı söyleyen dildir. Elif hakka doğru yoldur. Cim ararsan dal bizdedir. Yani elif doğru olmak demek. Doğru olmadığımız müddetçe ne Hasan dede yardım eder bize, ne Hünkar yardım eder bize, ne Ali, ne Hasan, ne Hüseyin, ne Muhammed, ne Allah yardım eder. Allah doğrunun yardımcısıdır, doğrunun yanındadır.
Onun için e, amacımız bir arada olup e, güzel bakmak, güzel görmek. Her zaman diyoruz ki güzel bakan güzel görür. Bizler güzel bakıyoruz, güzel bakmaya devam edeceğiz. Bu gönül erleri de bizden önce gelmişler, burada güzel bakmışlar. O insanlar da e, güzellikleriyle, muhabbetiyle etkilemişler, ikrar vermişler, onun yolunda yürümeye devam ediyorlar. Fakat zaman ve süreç insanları değiştiriyor hepimiz gibi. E, sosyal yaşam e, farklı hale dönüşebiliyor. Tamah, kin, kibir, kov, gaybet, kasavet, öfke, dedikodu e, hepimizde e, mevcut. Yani genetik bir şey haline dönüşmüş. Mümkün olduğu kadar bu yerlere geldiğimiz zaman onlardan en az da olsa bir günlük de olsa arınabilme, temizlenebilme, paklanabilme, yıkanabilme, gönül abdest diyoruz buna. O da işte tövbe istiğfarla oluyor. Her gittiğimiz yerde biz de yapmış olduğumuz bilerek bilmeyerek günahlarımızın affını talep ediyoruz. Tabii ki haktan talep ediyoruz. Erenler, evliyalar bir araç, bir köprü. Bizi hakka ulaştıran bir köprüdür. Onlar da bizim gibi bir insandı. Anadan babadan doğdu, yedi içti, kondu göçtü. Ama neyle anılıyor? Yapmış olduğu hizmetlerle. Eğer biz de anılmak istiyorsak, gelecek e, nesiller bizi anacaksa, e, sevgimizle artık ne bileyim birlikteliğimizle, güzelliğimizle, hoşgörümüzle bizi anlatsınlar, aktarsınlar. E, onun için biz buralara geldik. E, yolumuz güzel bir yol. İkrarımız güzel bir ikrar. Hak Muhammed'e cümlemizi bu yoldan, bu ikrardan ayırmasın.
Eşrefoğlu haberi, bahçe bizim, gül bizdedir. Biz de Mevla'nın kuluyuz, yetmiş iki dil bizdedir. Erlik midir eri yormak, Irak yoldan haber sormak, cennette on sekiz ırmak, coşkun akan sel bizdedir. Adam vardır cismi semiz, ne salır olmaz temiz. Halktan eylemek nemiz, bir cümle vebal bizdedir. Arı vardır uçup gezer, teni tenden seçip gezer. O can bizden kaçıp gezer, arı biziz, bal bizdedir.
Kimi sofu, kimi hacı, kimi sofu, kimi hacı, cümlemiz Hakka duacı. Resul-ü Ekrem'in tacı, Abahır kaşal bizdedir. Biz erenler gerçeğiz, has bahçenin çiçeğiyiz. Hacı Bektaş köçeğiyiz, edep erkan yol bizdedir. Kuldur Hasan dedem kuldur, manayı söyleyen dildir. Elif Hakka doğru yoldur, kim sorarsan dal bizdedir.